Görev mekanizması montajı.
Biz niye göremiyoruz acaba? Top bırakma sistemi olarak yaptığımız araştırmalar sonucunda tek servo motor ile çalışacak basit ve kararlı bir sistem planladık. Görev mekanizmamızda tenis toplarının tamamını aynı boru sistemi içerisine yerleştirdik. Mekanizmaya top yüklemek için ise borunun arka tarafını kullanıyoruz. Boru sisteminin alt ucunda tasarlayıp üç boyutlu baskı aldığımız topları tutan küçük bir mekanik kol bulunmaktadır. Bu mekanik kol çalıştığında öndeki top düşecek, arkadaki topun düşüşünü engelleyecektir. Tekrar çalıştığında ise arkadaki top öne geçecek ve sistem bu şekilde tekrar edecektir. Görev mekanizmamızın çapını sekiz santim, uzunluğu on dokuz santim olarak yaptık. İHA'mızın altına gövdeyle yirmi beş otuz beş derece açı yapacak şekilde yerleştirdik. Görev mekanizmamızda temel malzeme olarak metal parçalar kullandık. Montaj için ise kullandığımız karbon fiber parçaları üç boyutlu olarak tasarladık ve C N C'de kestirdik. Ana şasiye bağlantıda vida kullandık. Diğer bölümlerde yapıştırma ile birleştirme yaptık.
Tasarladığımız görev mekanizması bu şekilde çalışmaktadır. İKAL programında hesapladığımız verilere göre itki ve ağırlığımız bir nokta dokuz, maksimum uçuş süremiz dokuz nokta sekiz dakikadır. Ortalama on dakikadır ve bu süre bizim görevimiz için yeterli olacaktır.
X, Y, Z koordinat tablosu bu şekildedir. İHA'mızın ağırlık merkezi uçuş kartı olup tam olarak dengededir. Ağırlık iki kilogramın biraz üzerindedir.
İHA'mızın gövde boyutunu kırk beş santimetre olarak ayarlamıştık ama yaptığımız hesaplamalar sonucunda elli santimetreye çıkartma kararı aldık. Ağırlığımız iki kilogramdı. Bunu biraz düşürmeye çalışacağız. Drone'umuzun yüksekliği yirmi beş buçuk santimetredir. Burada da mekanizmamızın teknik çizimini görüyorsunuz. Mekanizma ile alakalı ölçüler mekanizmanın anlatıldığı videoda verilmiştir.
Görev, bütçe ve kurum kapasitemize bağlı olarak quadcopter yapmayı uygun gördük. İhtiyacımız olan hız, manevra ve çok ağır olmayan yükümüzü taşıma görevine bağlı olarak X tipi seçtik. İmalat sürecinde sağlamlık ve kararlılığı önde tuttuk. İHA'mızı kavramsal tasarım doğrultusunda imal ederken uçuş öncesi ve uçuş süresi testlerine tabi tuttuk. Uçuş öncesinde mukavemet, ağırlık merkezi, ağırlık ve gövdenin kararlı olmasına yönelik testler yaptık.
Tamam, iyi gibiydi.
İHA'mızın sigorta devresini pil girişine bağladık. Pil girişinden butona, butondan da güç dağıtım kartına gitmektedir. Uçuş ve görev için hazır durumda. Arm ediyoruz. Otonom olarak görev gerçekleştirildi. Bir